Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Çiftliğin aslan parçaları, aa, merhaba diyor.
Merhaba.
Evet.
Burada da ben varım.
Evet.
Abimle beraber ateş yakmıştık.
Yaktınız, tamam, çok güzel. Ateşi yakma amacınız nedir? Onu bir öğrenebilir miyim? Yani ateş, çöpleri temizlemek.
Çöpleri temizleme.
Tamam, güzel, o da güzel. Evet, Haydar. Oo, Haydar'a bak. Neler yapmıştım kardeşlerine. Bak bak arkadaşlar, görün işte. Paylaşım böyle güzel bir şey.
Olacak.
Oğulcan'a. Heh.
Paylaşım böyle güzel. Aferin benim yeğenlerime hepsine. Evet dostlar, ben hemen geçiyorum. İşimiz nedir? İşimiz şöyle bir güzel gidelim. Oo, babam da bir şeyler yapıyor. Bunlar. Baba, bunu yapmandaki amaç ne?
Bazı alıcı kuşları korkutur.
He, bak çok güzel. Değil mi? Yansıma yapar falan. Evet. Bak. Eline sağlık baba. Evet arkadaşlar. Herkes bir işin ucundan tutuyor. Geldik bizim biresselere. Ne vereceğiz? Biresselere yumurta vereceğiz. Böyle yer misiniz çocuklar? Uzatsam yemezsiniz. Ama sizin tabii önünüzde bu yemleriniz falan olmasa hem de nasıl yersiniz? Arkadaşlar bakın. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra veriyoruz. Güzel güzel yiyorlar. Yumurta vermeye bayılıyorum. Civcivler yumurtayı o kadar çok güzel seviyorlar ki. Ben beslediğim hayvanım öyle hasta olmasın, boynunu bükmesin. Cebimde son kuruş kalana kadar onlara yedireyim. Önemli olan vallahi onların sağlıkları. Onlar böyle keyifli keyifli yedikçe benim ömrüme ömür katıyorlar. Afiyet olsun kuzulara. Yiyin bakalım, yiyin. Bu bireselerimiz büyüyor. Büyük ihtimal Nisan, Mayıs'a kadar arkadaşlar anaç olurlar. Sonra yumurtalarını alırız. Çıkartırız, büyütürüz. Bir sürü bir şeyler yaparız elbet.
İğne var. İğne.
Evet, şimdi buradan, burada vitaminli suları, normal tertemiz suları ve yemleri arkadaşlar. Gayet iyiler. Ama bir yumurta daha vereyim bunlara, bir dakika. Bunlara bir yumurta daha vereceğim. Nereye vereceğim? Şuraya vereceğim. Şöyle. Eh, yesinler. Sonra bunlara başka yumurta vereceğim mi? bir, iki, üç, dört. Bir tane daha vereyim ufak. Tamamdır. Durun bakalım çocuklar. Şöyle afiyet olsun. Siz onları böyle çıtır çıtır yiyin. Hadi bakalım. Heh.
Tamam, yumurta arkadaşlar müthiş. Yem verin, vitamin verin, ne verirseniz verin ama yumurtayı eksik etmeyin. Kızım, sen niye zayıfladın bu kadar? O kadar et yiyorsun. He? Sen niye zayıfladın kızım? Evet, geldik bu kümese. Burada da yine yemimiz, orada civciv yemimiz. Artık yavaş yavaş şeye geçiyorum. Üçlü karmaya. Burada yine vitamin. Vitaminimiz. Bakalım bunların yumurtaya tepkisi nasıl olacak? Şöyle uzatacağım bakalım. Karınları toktur mu? Yer misin bundan? Gel. Al. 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 Hadi. Ucunu kırayım da bak içinde sarıyı gör. Al. Alın bakayım. Neyse. Biz yine her zamanki taktiğimizle şöyle. Nasıl yiyorlar ya maşallah. Arada su için su. Boğazınıza kalmasın. Bunlar sezonun arkadaşlar son civcivleri. Böyle güzel güzel yumurtalarını yesinler bakalım. Şuraya da bir şuraya da yapacağım. Oh. Tamam, afiyet olsun. Harika oldu. Şöyle geniş ekran alalım. Arkadaşlar tavuk, kaz, ördek çok bereketli, çok. Eğer temiz bakıyorsanız sahiplendirin, sahiplendirin bitmez. Evet, size de afiyet olsun çocuklar. Burayı da kapatıyoruz. Biz, ben yine elimde bayağı bir yumurta vardı. O yumurtaları dostlar şey yaptım. Ee, diğer dışarıdaki civcivlere verdim. Ondan sonra şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Bunlar mezbaneden gelen etler arkadaşlar. Biz bu etleri buradan alıp alıp haşlıyoruz. Ama tabii haşlayana kadar. Hadi bakayım siz bir çıkın oradan. Çık. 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 Hadi gidin bakayım. Hadi git. Hadi. Size başka et vereceğiz. Hadi. Hadi.
Bunlar da yavrular. Av, he, ne var ne var ne var ne var. Hadi git hadi.
Aşağıdaki dişi ne olmuş söyleyeyim mi?
Git. Ne olmuş?
Şu bacağı açık kanıyor.
Nerede kurtdiş?
Aşağı çiftlikte.
Aşağı çiftlikte.
He.
Kanıyordu.
Demek ki bir domuzla falan şey yapmış olabilir.
Açılıyordu.
Domuza dalmış. Geçin bakayım o tarafa hadi.
O kadar da çok açılmıyor.
Ee, bakalım arkadaşlar, şimdi onu yapıyorduk. Onu gösterecektim şimdi. Oradaki etleri öyle görünce bu etler geliyor. Ne yapıyoruz? Bir daha yeni izleyen kişilere bunu da göstermiş olalım. Orada piştikçe de buraya getiriyoruz. Burada böyle.
Amca ben de yumurta
Oh. Ben topladım yumurtaları. Ama beşlerin kümesine bak, orada var mı diye bak. Ondan sonra böyle pişiyor dostlar. Afiyetle yiyorlar. Tabii onlar yiyene kadar da ne yapıyor? Gidiyor ördekler gidiyor o etten yiyor. Tavuklar gidiyor o etten yiyor. Ondan sonra beşler gidiyor yiyor. Bir yandan onların da karnı doyuyor. Etle besleniyorlar. Vallahi iyi de kilo alıyorlar. Onun için benim de hoşuma gidiyor bu durum. Onun için sürekli yani hayvanınız varsa burada arkadaşlar yani zerre çöpünüz kalmaz. Her şeyi yerler. Babamın da yaptığı bak. Ee, eski bunlar tabii yeni nesil genç kardeşlerimiz bunları bilmeyebilir. Bunlara şey diyorduk, C D. Biz bunlarda önceden film izliyorduk. Bu neymiş? Ee, Bologna Real Madrid, Galatasaray, Galatasaray Bologna, Galatasaray Real Mallorca maçı arkadaşlar. Galatasaray'ın. Bu yine Galatasaray'ın Hertha Berlin ve Hertha Berlin maçı. Biliyorum biliyorum. Bu Galatasaray'ın yine Borussia Dortmund iç dış saha maçları. Bunlar daha geçmişten kalmış işte. Bu farklı. Onları da babam yaptı. Evet arkadaşlar. Bugün yumurtalarımızı verdik. Dediğim gibi etlerimiz pişiyor. Yine işe devam, mücadeleye devam. Herkese selamlar, saygılar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolar için bildirim zili önemli dostlar. Açarsanız sevinirim. Abone olmamış olanlar olabilir. Aboneyim zannediyorum olanlar olabilir. Onlar da arkadaşlar abonelik oradaki e, linke bir baksınlar. Abone değilse abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere. Herkes selametle kalsın dostlar.